Merhabalar. Bugün sizlerle Sinop şehir merkezinde gezeceğiz. Karadeniz'in ortasında, Anadolu'nun en kuzey ucunda bir liman kenti Sinop. Eşsiz doğa güzellikleri, tarihi eserleri ve coğrafi yapısıyla görenleri kendine hayran bırakan bir şehir Sinop. İlk çağ düşünürlerinden Diyojen'in doğduğu yer olarak nam salmış bir antik kent Sinop. Şehir, Boztepe Yarımadası'yla Anakaran'ın birleştiği yerde milattan önce yedi yüz elli altı yılında Miletoslular tarafından kurulmuştur. Şehrin ilk kurulduğunda adının Sinope olduğu rivayet edilir. Bu adın Amazon'dan veya mitolojide ırmak tanrısı Asopos'un su perisi kızı olarak bilinen Sinope'den aldığı belirtilir. Sinop, binlerce yıldır doğal liman olma özelliği sayesinde gemilerin sığınağı olmuştur. Sinop, milattan önce yetmiş yılında Romalıların, milattan sonra üç yüz doksan beş yılında Bizanslıların, bin iki yüz on dört yılında Selçukluların, bin dört yüz altmış bir yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun hakimiyetine girmiştir. Sinop'ta el yapımı tekne, gemi ve yelkenli maketleri turistlerin en çok rağbet ettiği süs eşyalarıdır. Tarihi Sinop Hükümet Konağı şimdi Sinop Adliyesi olarak hizmete devam ediyor. Sinop Müzesi'nde antik çağlardan bugüne kadar yaşayan medeniyetlere ait bolca tarihi eser bulunuyor. Özellikle Roma ve Bizans dönemine ait sikkeler, süs eşyaları, ev eşyaları, heykeller ve resimler insanın ilgisini cezbediyor.
Tarihi Alaaddin Camii, Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat tarafından bin iki yüz on dört yılında yaptırılmıştır. Türkiye'nin en ünlü cezaevlerinden biri olan Sinop Cezaevinde Vefik Halit Karay, Burhan Felek ve Sebahattin Ali gibi birçok ünlü insanımız mahkumiyet yaşamışlardır. Yüzlerce yıllık geçmişi olan bu hapishane iki bin yılında müze olarak kullanıma açılmıştır. Barış Manço Parkı'ndan kalkan gezi teknelerine bindik. Yarımada kıyılarının güzelliğini izlerken günün yorgunluğunu atıyoruz. Akşam olmak üzere. Tekne yolculuğumuzun da sonuna geldik. Güneş İnceburun Yarımadası'ndan batarken bizlere doyumsuz bir manzara sunuyor. Kanalıma abone olmanız, beğeni yapmanız ve yorum yapmanız beni daha çok motive edecektir. Bundan sonraki videolarımı yapabilmem için bana güç verin. Bir dahaki gezi belgeselimde görüşmek üzere, hoşça kalın.